Sevgili sekizinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazılının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden yüz alacağımız açık uçlu sorulardan oluşan yazılımıza hazır mısınız? Evet, hazır dediğinizi duyar gibiyim. Vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Zekat kimlere verilir, kimlere verilmez yazınız. Çok açıklayıcı ve net bir soru olmuş. Peki zekat nedir? Zekat şudur arkadaşlar. Belirli bir zenginliğin, zenginliğin olacak, yani nisap miktarını geçeceksin. Bir belirli şartı geçeceksin. Belirli bir zenginliğin olacak. Bu kazandığın zenginlikten Allah yolunda harcamaya zekat denir. Zekatın da belirli oranları var. Birazdan ikinci soruda bunları bahsedeceğim. Peki zekat kimlere verilir? Kimlere verilmez? Bunlardan bahsedelim. Zekatın verilebileceği kişiler ihtiyaç sahipleri, yani yoksullar, düşkünler, düşkünler, yolda kalmışlar, yolda kalmış, borçlu kişiler, borçlu kişiler. Daha da bunları sayabilirsiniz. Ekstra olarak buradaki en önemli noktalardan birisi arkadaşlar Müslüman olandır. Bakın tekrardan söylüyorum. Zekat Müslüman olanlara verilir. Peki hocam zekat kimlere verilmez? Senin bakmakla yükümlü olduğun etrafındaki kişilere zekat veremezsin. Mesela senin anne ve babana bakmakla yükümlüsün. Anne ve babana bakmakla yükümlüsün. Bununla birlikte büyük anne, büyük anne ve büyük babaya da yine zekat verilmez. Yani dedenize ve ninenize veremezsiniz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şöyle yazayım mı ya? Belki ekran resmi çeken olur da unutur. Anne baba diye de şöyle yazayım. Devam edelim. Çocuklarınıza zekat veremezsiniz arkadaşlar. Bakmakla yükümlüsünüz. Anne babayı zaten söyledik. Eşlere zekat verilmez. Eşler birbirleri arasında zekat veremez. Ve zenginlere de zenginlere zekat vermez. İhtiyaç sahipleri olanlara zekat verilir. İkinci sorumuza geçelim. Şimdi zekattan bahsettik. <clears throat> Dinimize göre zekat verilmesi gereken başlıca malların zekat oranlarını karşılarına yazınız demiş. Yani altın, gümüş, küçükbaş, sığır, manda, toprak ürünleri ve madenlerin belirli oranlarda zekat miktarları vardır.
Belirli nisap miktarlarını geçtikten sonra altın, gümüş ve parada bir de kırk oranında zekat verilir. Yani kırkta bir oranında. Hocam nasıl? Mesela diyelim ki seksen beş gram altın e, nisap miktarı ya da seksen nokta on sekiz gram şeklinde de söyleniliyor arkadaşlar. İkisini de kabul edebilirsiniz. seksen beş gram altınınız var. Bugün seksen beş gram ne kadar eder? İşte üç bin lirayla çarpın arkadaşlar. üç bin lirayla çarptığınızda ne yapar? iki yüz kırk bin lira, üç kere beş on beş, iki yüz elli beş bin lira gibi bir para eder. iki yüz elli beş bin lira paradan sonra belli bir paranız varsa artık, yani borcunuz da yoksa zenginsiniz. Nisap miktarını karşılamışsınızdır. Bunu kırka böleceksin. Yani kırka böldüğünde burası ne yapar? E, iki yüz kırk olsa altı bin lira olur. altı bin beş yüz, altı bin dört yüz, altı bin üç yüz gibi bir paradır. Yani siz kırkta bir oranında vereceksiniz. Küçükbaş hayvanlarda yine kırkta bir oranında zekat vermeniz gerekir. Sığır ve mandalarda otuzda bir oranında zekat vermeniz gerekir. Toprak ürünlerinde onda bir oranında zekat verirsiniz. Madenlerde de yine onda bir oranında zekat vermeniz gerekir arkadaşlar. Bunlar da İslamiyet'in güzel şartları, yani toplumsal kalkınmayı ve yardıma ihtiyacı bulunan kişilerin yardımlaşmasını sağlayan güzel bir davranıştır. Üçüncü sorumuza bakalım. Zekat ve sadakanın faydalarından iki tanesini yazınız. Arkadaşlar bir kere zekat verdiğinde sen dersin ki şükürler olsun Allah'ım. Yani Allah'a şükredersin. Şükredersin. Niye? Çünkü Allah'ım bana mal verdin, bana hayır yapmamı sağladın. Allah'a şükrünü sağlarsın. Ve burada arkadaşlar toplumsal yardımlaşma oluşur. Toplum, toplumlar yazmışım. Toplumsal. Konuşurken yazmak çok zor. <laughs> Toplumsal yardımlaşma, yardımlaşma ve kalkınma, kalkınma oluşur ve ihtiyaç sahibinin ihtiyaçları karşılanır. İhtiyaçlar, ihtiyaç sahibinin ihtiyaçları karşılanır ve bununla birlikte karşılanır. Sende bulunan o cimrilik ortadan kalkar. Cimrilik ortadan kalkar. Çünkü para ne kadar cebinde bulunursa o kadar cimrileşmeye başlarsın. Allah'ın emriyle bunu vermen gerekirse o zaman cimrilikten uzak kalırsın. Bununla ilgili sizin de fikirleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra devam edelim. Akşam ezan olduğu için hızlı bir şekilde bitti. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda diyor ki fiziksel yasanın tanımını yaparak bir tane örnek veriniz. Bildiğiniz üzere bizim toplumsal, fiziksel ve biyolojik yasalar olmak üzere dersimizde görmüş olduğumuz yasalar vardır. Peki hocam bu fiziksel yasalar nelerdir? Fiziksel yasalar doğanın oluşumuyla maddeler arasındaki maddeler arasındaki İlişkiden bahseden, ilişkiyi inceleyen ya da ilişkiyi inceleyen diyelim, inceleyen yasalardır. İlişki içerisindeki bulunan yasalara biz fiziksel yasalar deriz. Peki örnek olarak ne diyebiliriz? Mesela suyun kaldırma kuvveti, değil mi? Kaldırma kuvveti ya da kuvveti ya da şöyle bir e, Kur'an-ı Kerim ayetleri içerisinde de görebilirsiniz. Mesela iki e, denizin birbirine karışmaması. Tuzlu suyla tatlı suyun birbirine karışmaması. Ya da gece gündüz, gece ve gündüz. Hatta bununla ilgili bir ayetten bahsedeyim arkadaşlar. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket eder derken burada da İslamiyet üzerindeki fiziksel yasalardan bahsetmiştir. <clears throat> Geldik beşinci sorumuza. Şimdi <clears throat> şimdi sesimi düzelteyim. Beşinci sorumuza baktığımızda yukarıda sözüle, sözü edilen ayetin adını yazınız. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayettir. İçinde geçen bir kelimeden dolayı o kelime ile isimlendirilmiştir. Allah'ın bildirdiğinden, Allah'ın eşsiz sıfat ve fiillerinden bahseder. Peygamberimiz, Peygamberimiz farz namazlarından sonra okunmasını tavsiye etmiştir. Arkadaşlar bu ayetel kürsidir. Kürsi. Zaten içerisinde de kürsi kelimesini görebilirsiniz. Aşağıda verilen kavramları tanımlayınız. Nisap miktarı. Peki nisap miktarını aslında bir nevi arka tarafta söylemiştim. Nisap miktarı neydi? Asgari, asgari zenginlik ölçüsü. Evet. Yanlış duymadınız. Asgari zenginlik ölçüsü. Yani bir insanın zengin olabilmesi için bir sınırdır. İslamiyet'te de insanların zenginlik ölçüsü olarak nisap miktarı işte seksen beş gram altın para ya da o paraya denk gelecek işte hayvan ya da işte değerli maden olarak ifade edilir. Peki öşür nedir arkadaşlar? Öşür ise tarım ürünlerinden verilen zekattır. Tarım ürünlerinden verilen zekattır. Şimdi e, benim babam yaklaşık arkadaşlar e, altmış yaşında falan, yaklaşık elli yıldır, işte kırk beş elli yıldır bahçe ekiyor. Sürekli küçüklüğünden beri gidiyor. Ve her seferinde biz bahçe ektiğimizde arkadaşlar belli oranda sağa sola e, şey veriyor. Böyle bahçenin ürünlerini veriyor. Ve diyorum ki yani hani niye veriyorsun? Diyor ki bu öşür diyor. Benim diyor bedenimin sadakası ve öşür diyor. İşte bu öşür budur. Tarım ürünleri, ürettiğin tarım ürünlerinden onda bir oranında zekat vermen gerekir. Yedinci sorumuza bakalım. Hakkında bilgi verilen peygamberimizi yazınız.
Peygamberi yazınız demiş de fark etmez arkadaşlar. Peygamberlere iman ettiğimiz için hepsi bizim peygamberlerimizdir. Bunu da unutmayın. Medyenlileri Allah'a iman etmeye ve kötülüklerden vazgeçmeye çağırmıştır. Eyke halkına da peygamber olarak gönderilmiştir. Gönderildiği toplumları ölçü ve tartıda hile yapmamaları, alışverişte dürüst olmaları konusunda ikaz etmiştir. Arkadaşlar bu peygamber zaten Eyke halkına gönderilen Hazreti Şuayb peygamber olacaktır. sekizinci sorumuza bakalım. Külli irade ve cüzi irade kavramlarını kısaca açıklayınız, örnekler veriniz. Arkadaşlar külli irade dediğimiz şudur. Külli irade Allah'ın dilediği gibi, Allah'ın sınırlarını çizdiği, Allah'ın dilediğini istediği gibi olması. Allah'ın dilediği ve istediği gibi, istediği gibi olması. Şimdi ne demek olduğunu örnekle açıklayacağım. Cüzi irade ise Allah'ın çizdiği sınırlarla, Allah'ın çizdiği sınırlar, çizdiği sınırlar içerisinde insanların tercih yapmasıdır. Evet, tercih yapmasıdır. Şimdi bu ne demektir? Şöyle bir örnekle bahsedeyim. Şimdi siz doğdunuz, değil mi? Yani bu videoyu izleyenlerin çoğu zaten Türktür arkadaşlar. Türkiye'de doğdunuz. Ve ben kendim için söylüyorum. Mesela doğduğun yer, ırkın, cinsiyetim erkek mesela. Ne olmuş? Cinsiyet benim doğumumda ben karar vermemişim. Allahü Teala karar vermiş. Benim anne ve babamın kim olacağını Allahü Teala belirlemiştir. İşte burası külli iradedir. Cüzi irade de şudur. Mesela ben bir doktor olabilirdim ya da bir hukuk işte avukat olabilirdim. Ama ben öğretmenlik mesleğini seçtiğim için bu bana aittir. Benim başarılı olup olmamam yine bana aittir. Ve benim iyi bir insan olmam da yine benim tercihim içerisindedir. Cüzi irade ise bizim tercih yapabildiğimiz iradedir. Tevekkül ne demektir? Bir örnek vererek açıklayınız. Ha da size bir örnek veriyorum. Tevekkül nedir biliyor musun? Elinden gelen bütün işi yapıp geriye kalanı Allahü Teala'ya bırakmaktır. Mesela nasıl? Şimdi sen gittin okula, güzelce derslerini dinledin, notlarını tuttun. Tamam mı? Geldin eve, derslerini çalıştın, notlarını çalıştın, benim videomu izledin, başka öğretmenlerin videosunu izledin, ders çalıştın, ders çalıştın, ders çalıştın. Artık son haddeye geldin. Yani gücünün yeteceği kadar bütün her şeyi yaptın.
Ondan sonra da elini açtın, Allah'a dua ettin. Dedin ki Allah'ım ben elimden geleni yaptım. Benim emeklerimi zayi etme. Bundan sonraki e, bundan sonra sana inanıyorum ve güveniyorum dediğin anda yarınki sınavında ya da bir sonraki sınavında Allah'ın sana yardım etmesi, yani elinden geleni yaptıktan sonra geriye kalanı Allah'a bırakman, bu işte tevekküldür arkadaşlar. Tevekkül elinden geleni yapıp Allah'a Allah'a teslim olmak. Zaten örnek vermeme gerek yok. Az önce sınavda söyledim. Mesela L G S sınavında da öyle çalışıp çalışıp çalışıp, yani çalışmayan bir insanın yapacağı bir şey değildir. İnfak ne demektir yazınız. Arkadaşlar infak şudur. Senin bir paran var, bir gücün var, bir yerlerden para kazanmışsın, bir servetin var. İşte servetini Allah yolunda harcamaya infak, harcamaya denir. İnfak denir arkadaşlar. İnfak mesela kazandığın bir parayı Allah yolunda harcamaktır. Evet güzel kardeşlerim, sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım yapmışızdır. Sınavdan aldığınız notları yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu sınavdan beklediğimiz not tabii diğer sınavlar gibi bir cızgı, iki yuvarlak, kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.